Oo, sayın savcı, ben de seni bekliyordum. Gözüm yollarda kaldı.
Sencer Bey, hakkınızdaki suçlamalar tahmin edebileceğinizden daha fazla. Bu kadar rahat olmanızı anlamıyorum.
Sayın savcım, işinize karışmak istemem ama bu işlerde büyük bir yanlışlık var. O yüzden çok rahatım. Hem bana bir şey olursa bu durumdan zarar gören sadece ben olmam.
Ne demeye çalışıyorsun? Beni tehdit mi ediyorsun?
Yo, hayır. Sadece ufak bir tavsiye. Umarım göz ardı etmezsin bunu.
Ne demek şimdi bu?
Şu demek sayın savcım, sana güneş doğana kadar müsaade. Eğer yarın sabah beni güneş doğana kadar çıkartmazsan, Nehir'in babasını senin babanın öldürdüğünü herkes öğrenir. Hatta
Tamam.
unutma, güneş doğana kadar. Saat ilerlemeye devam ediyor. Tik, tak, tik, tak, tik, tak, tik, tak, tik.